Kanka sen meteoroloji okumuştun değil mi?
Ne oldu?
Şu kıza baksana, havası kimeymiş.
Dedim kızım bu ne havalar? Senin niye burnun?
Bak şimdi. Ben dışarıdan bir kızım. Sen tek başına oturuyorsun. Otur. Yanına gelsem nasıl tepki verirsin? Selam canım.
Kim böyle gelir ama benim yanıma?
Ne yapacaksın? İttirmeyecek misin?
Ben ne yapabilirim şu an? Geldi öptü yani.
Ama öptü çok.
By the way, which one am I talking to? Who's the boss?
Well, I'm the oldest.
<laughs> Clearly.
Are you laughing at my brother?
Anasını satayım, beyni yok, fikri var.
Şunu göstermek istiyorum. Şeytan ayakları yere değmiyor arkadaşlar.
Ulan millet insanların üstüne pitbull mitbull salar, ben tavşan salıyorum.
Ya bırak bırak, ver tavşanımı.
Ver Mahmut'u.
İn lan arabadan aşağı, keserim lan tavşanı.
Ya abicim yapma Mahmut, oğlum kızım yapma, duyma.
Oğlum kızımı travesti yapmışsın lan tavşanı.
No, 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 no.
Gel hadi annem, kahvaltı vakti. Gel bakalım kuzum. Hoş geldin. Hadi anneciğim kahvaltını yap güzel güzel. Afiyet olsun. Seni seviyorum. Beğendin mi? Beğendin mi? Şu bakışlarını yerim ben ya.
Ladies and gentlemen.
Oo Mert.
Ne haber?
İyidir abi, sen?
İyidir ortak.
Kim aşkım o? Kimle konuşuyorsun?
Mert'le aşkım. Yok bir şey abi ya, Ezgi soruyor da kimle konuşuyorsun diye.
Büşra da bana soruyor kimle konuştuğumu.
Evde miymiş? Büş neredeymiş?
Ezgi Büşra'yı soruyor da nerede diye.
Neredeymiş?
Evdeymiş aşkım.
Ne yapıyormuş?
Evdeymiş. Bir şey yapmıyormuş. O da seni soruyormuş.
Ay ben de bir şey yapmıyorum. Ne yapacakmış bugün ya? Var mıymış planı?
Aşkım senin telefonun yok mu ya?
Ya alt tarafı bir iki bir şey sordum be. Mum lekesi nasıl çıkıyormuş bir sorsana.
Mert abi Büşra sorsana bir mum lekesi nasıl çıkıyormuş. Tersten ütüleyecekmişsin aşkım.
Peki buhar verecek miymişiz?
Mert telefonu Büşra'ya versene abi Allah aşkına. Al aşkım kendin sor ya.
Alo Büş. Dur ben seni kendi cebimden arayacağım. Kapatıyorum. Şimdi Ulaş her laf atlar. Ay evet hayatım böyle daha iyi oldu ya. Sonuçta kendi telefonum. Ulaş'a soruyorum Büş ne yapıyor diye yarım saatte bir cevap veriyor.
Anam güzel ben çirkin, ben anama güzelim yar meleke. Anam fidan boyludur, yürek ateş huyludur. Aşkı bir hayal gibi yanar yüreğimde.
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Yanıyorsun Fuat abi.
Fast life, fast life rally.
Ekin! Ekin acil buraya gelmen lazım çabuk. Çabuk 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 çabuk. Işığı kapatsana.
Abi. Gerizekalı! Anne! Allah belanı!
Dedim kızım bu ne havalar? Senin niye burnun havada? Naz yapma bebeğin arabama. Başkasına at hadi hava.
Bak inşallah diyorum, inşallah bu koronavirüs dalgası kalkmaz. Şu gördüğünüz zihniyetler var ya bak, temizleniyorlar.